Oh çok.
Arkadaşlar birazdan Tabi'min e, bölümüne gireceğiz. Hazır olun.
Ben girdim bile. Ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Arkadaşlar ay, ne oldu ya?
Level ol.
Ben bekliyorum.
Arkadaşlar birinciyi çoktan geçtim, Yusuf orada. Ben Ten Yusuf.
Ben. Ya bekleyin ya.
Arkadaşlar burası çok şey, burası çok. Tabi daha onuncu checkpoint'te. Gençler yandım ben. Keşke yaratıcı yapabilseydin ha.
Checkpoint aldım.
Al.
<laughs> Lan!
Yusuf ne oluyor ya? İki saat yapamıyoruz bir şeyi.
Abi ya. Bir şey diyeceğim. Ben niye hep baştan yapıyorum? Checkpoint'e
Oh.
Çek.
basmalısın da yüzden.
Aa, gençler olmuyor ya.
Bu ne?
Gençler ne oluyor ya?
Lan. Beni bekleyin.
Tamam ama ondayım.
Aa,
Daha fazla dayanamam.
ya ben de yapamıyorum.
Ben yapabiliyorum galiba.
Ya arkadaşlar sinirlenmeyeyim de, sinirlenmiyorum zaten.
Bismillah. Allah'ım senin için kazanacağım.
Allah'ım bana yardım et.
Tamam şimdi.
Yusuf ne yapıyorsun sormasayıp?
İkinci bölümdeyim.
Ben de ikinci değil.
Ben de ondayım.
Lan.
Hadi.
Bir şey diyeceğim, çok zor.
İkincisi böyle zor olmaması gerekiyordu.
Anladım lan bu modu. Ben bir...
Bana zor olacak.
Lan. Ne yapacağım anladım, hızlanacağız.
Aa, mantıklı.
Sonra öyle oluyor.
Hayır hayır hayır. Ne oluyor ya?
Bir şey diyeceğim.
Ben daha yere çarpmadan ölüyorum.
Ben de. Lan bu ne? Biz daha iki, biz daha ikinci bölümdeyiz.
Gençler bu...
Hey baksana.
Lan bu ne?
Hey.
Lan ben ne diyorum ki ne?
Bu ne?
Tondayım.
Ya ama... Tabii bu modu yapamıyorum ben.
Çıkalım mı?
Hayır.
Ne dersiniz?
Ya. Çıkmayın.
Birbirimize vurabiliyor muyuz?
Çıkmayalım. Tamam.
Ya ama yapamıyorum ki. Çok sıkıcı. Yusuf bana bir vursana, vurabiliyor musun? Bir tane.
Orada bekliyor o zaman.
Bir tane vursana.
Geçtim on bindeyim.
Bir tane vursana.
Vurulmuyor.
Oha nasıl geçtim?
Ana harika.
Oha.
Lan birincisini bile yapamadım.
Ay.
Geliyorum.
Allah.
Gazabım kötü olacak. Aa burada bir yer var.
Bak sonunda yap diyor. Hadi. Hadi.
Hayır tam olacaktı.
Ben de. Ulan ulan. <laughs> Hadi kötü.
Ya tabi bunu yapamıyoruz.
Çıkmak ister misin?
Evet.
Lan.
Çıkmak istiyorum.
Lan ben başka yerdeyim.
Hadi çıkalım.
Çıkalım evet. Tabi lütfen çıkalım.
Evet.
Gözünü seveyim.
Gözünü seveyim. Allah için yapacaktım ama yapamadım. Minecraft.
Gençler bir durdurayım.
Minecraft çizeyim. Minecraft.
Arkadaşlar.
Tamam.
Ee,
Ben ten. Ben ten modu yapacağım.
e, arkadaşlar bakın bağlanmak istiyorsanız
Ben
Ben de.
şu şurasını yapın.
ten modu ne dersiniz?
Evet olur.
Lan yazmış.
Ben de onu biliyorum.
Ben hep biliyorum.
Ee, arkadaşlar
Ben ten modu yapalım.
Yok. Biz biz oynayalım.
Ama savaşma Benten.
biz ben savaşma ben tam.
Alo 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 alo. Hayatta kalmayı yarat.
Arkadaşlar e, nasıl seçeyim? Böyle kaldı ama.
Benten ne dersin?
Olur.
Biz Benten
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Anladım. Hayatta kalmayı yaratıcı devam et.
Evet arkadaşlar e, ben yeni çekiyorum. Onu söyleyeyim. Hmm. Dur bakayım, her şey var. Arkadaşlar benimki yabancılaştı bu arada. Arkadaşlar maviyi seven var mı?
buldum ben teni.
Aha ben de.
Ya da bunu, bu renkleri.
Alo.
Hangi rengi seviyorsanız yoruma yazın.
Efendim.
Bakın renk renkli renklerimiz var. Bal gibi.
Ayımayacağım. Ayımayacağım. Ben
Benten olur benten. <coughs>
Hı.
Bekle.
Arkadaşlar size benten çizeyim. Benten.
Erdem ne yapıyoruz?
Arkadaşlar benten çiziyorum sizin için.
Minecraft oynuyor.
Arkadaşlar sizin için benten çiziyorum da olmadı.
Olamadı.
Ha?
Oldu. Çok eğlenceli.
Şarjı bitik.
Gençler. Hmm,
Hı.
size bir şey diyeceğim.
Babaanne.
Eğer YouTuber'lık yapmak istiyorsanız e, Reg yüklenin.
Hadi.
Zaten e, gerisini bilirsiniz herhalde. Gerisi, gerisini YouTube'dan öğrenirsiniz.
Wow. Isıyıcı. Isıyıcı.
O ne ya?
Isıyıcı.
Arkadaşlar ip, ip, diyor bu ne ya? Bu ne ya? Olamıyor.
Isıyıcı.
Yok tamam.
Arkadaşlar ben durdurayım mı? Arkadaşlar bu arkadaşım deliydi.
Deli. Arkadaşlar o deli değil. Bizim arkadaşımızla.
Arkadaşlar YouTuber benim. Ee, kim deliydi onu söyleyin. Yazın yorumlara.
Isıyıcı. Isıyıcı. Ispayıcı.
Arkadaşlar bu ne diyor biliyor musunuz? İpucu ne?
Ee, bayrakta İspanyol.
İpucu. Televizyon demek mi?
İspanyol.
İspanyol. Vay. Anacığım. Limon olduk senin yüzünden.
Ne ne ne?
Limon olduk senin yüzünden.
Limon mu?
Evet. Ekşi limon. Tarih geçmiş elli yıl.
Ekşi limon. En yıl Recep Emin.
Ne diyor bu ya? Arkadaşlar yazın yorumlara, ta tam bir çılgın.
Çılgınla onu unutmayın en sevdiği. Like atın, abone olun.
Evet. Eğer arkadaşlar olmazsanız çok üzülürüm. Öyle bir üzülürüm ki. Day- dayanamam. Arkadaşlar on bin like. on bin like'dan yüz bin like yapın.
Ay ay yanlış geldi.
yüz bin like milyon işte. yüz bin milyon gelsin. Eğer gelirse istediğiniz video çekerim.
Korktum.
Ama nereden bakılıyor bilmiyorum şey yorumlara. Adam harika ya. Şimşek hız oldu.
Wow.
Dur dur dur. Doğduğun yere geri gel. Ben geldim. İpşleyici. Aa!
Bekle şunu al.
Biliyorum ben biliyorum. Arkadaşlar halayı çekiyoruz. Arkadaşlar bu benim dediğim bir şey yani.
Şunu. Tamam.
Tamam oldu.
Bekle.
Hani bana gelmedi. Ayıpsınız. Arkadaşlar çok ayıp değil mi? Bana gelmiyor. Bana gelmiyor.
He, yanlış yaptım, bekle.
Aa, arkadaşlar bunu da görmemiştim. Aa, bak bunu da görmemiştim gerçekten.
Bekle.
Tamam bekliyorum. Evet. İki tane koydum.
Tamam bekle. Ama ay pardon bir dakika. Ama bir dakika. Dur dur dur.
Cansız moda geçiyor arkadaşlar. Ne bekliyoruz? Arkadaşlar şeyin açılmasını bekliyoruz.
Hadi. Bekle. Ne yapıyorsun sen?
Hadi. Arkadaşlar ben durdururum videoyu. Ya da durumun durdurmama gerek kalmadı.
Dur. Dur dur dur. Bekle. İşareti.
Evet evet evet.
Hadi benden savaşlama.
Arkadaşlar geç.
Hangi istiyorsun? Ne istiyorsun? Hangi? Bak şey bunu basarsan bas.
Ee, biliyorum biliyorum.
Tamam. Ne istiyorsun?
Ee, ee, dört kol.
Ben de ben de şey istiyorum.
Dört kol istiyorum.
Hmm, yo şey şey uçurtma böcek.
O ne ya?
Tamam mı?
Hı.
Bas.
Hangi moddasınız?
Benten.
Ya bekleyin.
Şimdi dört kol gücü.
Ben buraya koydum.
Hı, dört kol geliyor.
Annemin Bilmiyorum.
Ay.
Lan savaşın.
Hadi savaşalım.
O.
Ama bağlandım size.
Ay, ay, ay yanlışlıkla. Hadi gel savaşalım.
Tamam.
Hadi.
Seni bul.
Au.
<laughs>
Lan! Bir şey diyeceğim.
Açı.
Ama dur. Lan tek.
Kayanlıkta nasıl oynuyorsun?
Ya biz tek vuruşta öldürüyor.
Bak buraya koydum sana.
Benim için oraya, oraya mı?
Evet, oradan benten saatini alırsın.
Aa, bekle durduralım.
Gel.
Ya ama ya.
Pardon yanlış geldi. Bak sana koyacağım.
Evet.
Sakin ol, tamam mı?
Sana saat koyacakmış.
Sakin ol, anlamayacaksın.
Ha. Dört kol bir bana şey yaptı ya.
Ha oradayım. Hayır. Oradayım.
Rahatsızlık verdi.
Yukarı çık yukarı. Aha.
Önündeki yazı ne?
Ben koydum ya. Son kez söyledim.
Bekle.
Aa, bana vurma. Çok özür dilerim. Telafi edebilirim senin için. Ne yapmamı istiyorsun? Lütfen sadece bana vurma. Her şey yap. Her şey yap da bana vurma. İspiyon. İspiyon. Allah, nereye dönüşüyorsun? Saati de görüyorum şu anda. Telefon dondu. Mama bir şey yapmayacaksın değil mi? Ha? Bir dursana yerinde. Bir dursana yerinde. Arkadaşlar bakın kaçışıyor. Arkadaşlar bakın. Bakın. Hazır mısınız? <laughs> Seni pembeye boyadım az önce. Aa, ben niye dönüşmüyorum? Adamın gücü.
Hadi kimse vurmasın. Hani saat?
Hiçbir şey göremiyorum. Ha, her şey yeşil ama duyabiliyorum.
Saat nerede saati?
Ve sizi azıcık olsa da görüyorum.
Al şunu, al şunu.
Tamam aldım.
Tamam, hayata bak sonra.
İşte duanın işleri. Hayır.
Bekle. Gücünle onu Recep'im, Recep'imin durduralım.
Aa, neyi?
Heh, bekle, bekle.
Videoyu.
Hayır. Sin. Bak.
Arkadaşlar video çok uzun oldu. Ne yapacağım? Biraz, arkadaşlar biraz daha çekip kapatacağım videoyu.
Tamam mı?
Ben dört kolu ama ben bana vurmayın. Ben daha şi bana vurmayın.
Aa.
Bana vurmayın. Yusuf bak kapatayım videoyu ha.
Ha?
Kapatayım videoyu.
Lan.
Yani bu da bir şey oldu ama.
Evet.
Kendi gelmiş böyle, kendi çıktı bu.
Ya! Telefonu kırarım.
Arkadaşlar videoyu kapatayım.
Kapat.
Arkadaşlar bu kadar yeter bence. Gözleriniz ağrımıştı. Benim gibi gözlük takmayın. Çok da telefona bakmayın.
Sonunda.
Beni örnek almayın. Bay bay.